Merhaba, ben Profesör Funda Savaş Gün. Doğuş Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı Bölüm Başkanıyım. Bugün sizlerle bölümüm hakkında konuşmak istiyorum. Görsel İletişim Tasarım Bölümü iki bin altı yılında Sanat Tasarım Fakültesi bünyesinde kuruldu. dört yıllık eğitim yapıyoruz. T S iki puanıyla öğrencilerimizi kabul ediyoruz ve eğitim dilimiz Türkçe. Görsel İletişim Tasarım Bölümü altı ana konuda odaklanmıştır. Sinema, animasyon, video, reklamcılık ve fotoğraf sanatı bunların içindedir. Bu bağlamda gerek uygulama gerekse teorik disiplinler arası bir çalışmayı bir araya getirerek eğitimimizi sürdürüyoruz. Öğrencilerimiz dört yıllık eğitim süreci içerisinde Uluslararası İlişkiler Ofisi ve Erasmus Koordinatörlüğü bağlamında yurt dışında staj yapma ve eğitim, öğretim, gençlik spor programlarına katılma imkanı bulmakta. Aynı zamanda bu eğitim programlarımız Avrupa Kredi Transfer Sistemi ile de uyumlu olarak dört yıllık eğitimini sürdürmekte. Bu bağlamda ilk iki yıl Sanat Tasarım Fakültesi öğrencisi olarak da sanat tarihi, desen, e, bilgisayarda tasarım, illüstrasyon gibi ortak dersleri görerek sanat ve estetiği birleştirecek dersler almakta. Çünkü Görsel İletişim Tasarım Bölümü öğrencilerinin estetik bakışı, ekip içindeki çalışma gücü, farklı disiplinler içerisinden görmeyi ve görmeyi bilen kişiler olarak yetişmesi bizler için önem taşıyor. Bu bağlamda da otuz günlük staj süreçleri içerisinde öğrencilerimiz hem kendilerini sektöre hazırlayacak eğitimin içinde bulunuyorlar, hem de sektörü tanıma ve sektördeki, e, gelişimleri içinde bir kariyer planı yapma şansı buluyor daha üçüncü sınıftayken. Bu açıdan baktığımızda da teknolojik gelişmelere uygun olarak disiplinler arası bir bakış açısıyla teknolojiyi yakından takip edip ve uygulamada kullanılacak bir bilgisayar programları ve atölye çalışmalarıyla da bu bilgilerini pekiştirmekte. Üç boyutlu tasarım, iki boyutlu tasarımı öğrenerekten modelleme, maketleme ve karakter yaratma gibi bugün iş hayatında kullanılan, reklamcılık sektörü ve sinemada kullanılan son derece, e, teknik ve güncel olan cihazlarla da uygulama çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bu kapsamda, e, bölüm bünyemizde fotoğraf stüdyomuz, yapım yönetim, film stüdyolarımız ve televizyon stüdyolarımız bulunmaktadır. Ve deneyimli hocalarımız eşliğinde derslerimize devam ediyoruz. Dolayısıyla bugünlerde uzakta kaldığımız bu süreç içerisinde umuyorum en yakın zamanda sizlerle tekrar beraber olur ve sizleri de öğrencilerimin arasında görürüm. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.